Demet Akalın'ın herkesten sır gibi sakladığı evine Gazete Magazin girdi. İşte Demet Akalın'ın zevkini yansıtan o ev ve hiçbir yerde göremeyeceğiniz detaylar.
Farkındayım.
Demet Akalın'ın evi ilk kez görüntülendi.
Burası İran'ın köşesi. Her gün oynuyorlar burada.
Tüm sırlar ortaya döküldü.
Bunları yapıyor.
Tavlayana kadar et yaptım adamı işte, onu söylemeye çalışıyoruz.
Zeli ablamız izinde olduğunda yapıyor. Zeli ablamız
Kameralar kapandıktan sonra Demet Akalın Okan Kurt'a neden hesap soracağını söyledi.
O zaman
Kesilecek o ceza.
Yayından sonra neler yaşandı?
Siz erkekler niye böylesiniz abi? Bak ne kadar mutlu oluyoruz bak.
Gel Konuşalım'ın yorumcusu Demet Akalın'a ekibin bir sürprizi vardı. Herkesten sır gibi sakladığı evine canlı bağlantı yapıldı. Kamera karşısındaysa eşi Okan Kurt vardı.
Demet Hanım, Okan Bey.
Demet Akalın canlı yayında, eşi Okan Kurt o meşhur koltukta.
Demet Hanım'ın köşesinden oturmak için izin aldınız mı?
Ya şu an size özel bir şekilde oturuyorum ama kısıtlı biliyorsun süre oturabiliyorsun burada.
Herkes bilir Demet Akalın iyi bir televizyon izleyicisidir. Fanı olduğu programları, dizileri gözünü kırpmadan izler, yorumlarını da sosyal medyadan anında yazar. Farkındaysanız fotoğraflar hep aynı açıdan çekilmiş çünkü Demet Akalın televizyon koltuğunu kimseye kaptırmıyor.
Burası komuta merkezi biliyorsun.
Buradan neler yönetiliyor?
Buradan şu an yani aklınıza gelebilecek her şeyi yönetebiliyor. Twitter, Instagram, her türlü sosyal medya mecrası buradan yönetebiliyor. Tabii ki bunlar için gerekli birkaç enstrüman var. Bunların birincisi bu.
Olmazsa olmazları mı gösteriyoruz şimdi?
Tabii bu olacak abi. Bu bir, tamam mı? Şimdi bu bir oluyor.
Okan Kurt çok rahat anlatıyor Demet Akalın'ın ev halini. Unuttu galiba canlı yayında olduğunu. Hemen canlı yayına dönelim de bakalım Demet Hanım'ın tepkilerine.
Şimdi bu bir oluyor.
Ya minik ya.
Bununla başla diyorsunuz. Şu hareket oluyor. Şu hareket biraz da şöyle olması lazım.
Evet.
Bu oluyor. Seni şöyle biraz al... Efendim aşkım. Ama bir şey söyleyeceğim. Burada her şey konuşulması lazım.
Tekrar eve gidelim çünkü iş giderek heyecanlanıyor.
Bu battaniyeyi alıyorsun, koyuyorsun buraya, tamam mı? Bunun içine giriyorsun. Tamam bak, olay böyle gerçekleşiyor. Şöyle giriyorsun. Şöyle giriyorsun.
Abi sen de ayak ucunda mı bekliyorsun?
Yok abi.
Oturuyorsun yani.
Hayır, burası komuta merkezi olduğu için buraya giriş öyle kolay değil.
Demet Akalın'ın sosyal medyayı nereden yönettiğini gördük. Peki evin geri kalanında neler var? Hadi takılalım Okan Kurt'un peşine ve ayrılalım komuta merkezinden.
Buradan direkt bahçeyi görebiliyorsunuz.
Demet Hanım, evi gezeceğiz birazcık ama müsaade vardır. Size bugün birazcık sürpriz yaptık.
Yok.
<laughs> Okan Bey'le birlikte geziyoruz. Okan Bey, Papi.
Papi merhaba. Gel bakalım, merhaba de. Papi.
Papi de burada.
Papi de burada. Papi de Demet Hanım'ın en sevdiği hayvanı. Köpek sevgisini Demet Hanım'a aşılayan kızımın köpeği daha doğrusu Papi.
Hira'nın.
Tabii Hira'nın köpeği ama babacığım ne o? Ama Demet Hanım çok seviyor bunu.
Ve yüzleşme anı geldi çattı.
Yani evi açtı Demet.
Farkındayım.
Bunun bir cezası olmalı.
Cezasını aynen dediğin gibi kesilecek o ceza.
O zaman Okan Bey'in bir sürprizi de... Ceza
2
Sercancığım ses gitti bak.
kesilir mi?
hafta o zaman spor müsabakalardan men. <laughs> Hak mahrumiyeti aldım.
Bebeğim daha senin çiçeğin gelmemiş.
Sercan dinliyor. Evet Sercan diyor.
Dinliyorum Demet Hanım sizi.
Bu minik. Daha senin bir buket çiçeğin gelmemiş bana oradan.
Konuşma.
Ama Demet Akalın kalemi kırdı bir kere.
Okan, ben sana Türkçe mealini söyleyeyim.
Çiçek, sen en güzel çiçek sensin aşkım.
Nerede diyor çiçek?
Demet Akalın'ı stüdyoda bırakıyoruz. Okan Kurt'la evi gezmeye devam ediyoruz.
Oy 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 torunum Hera. Canım benim. <laughs> Hera her gece düzenli olarak kızımla beraber uyutuyoruz. Torunumuz Hera.
Demet Akalın'ın gerçeğini aratmayan 10 bin liralık oyuncak bebeğini hatırlıyor musunuz?
Adı ne olacak peki? Ben mi? Aa, ben bunun adını şey koyacağım. Burcu.
Okan Kurt torunum diyor bu yükte hafif pahada ağır oyuncağa.
Şu an uyku saatinde. Canım benim, canım canım.
Ces Bey'den hemen canlı mı dedi.
Ces, altınını al gel, bekliyoruz.
Demet Akalın hemen giriyor araya. Biz mutfağa doğru yol alırken geliyor kinayeli bir soru.
Sercan bir sorsana, hiç mutfağa giriyor mu?
Evet. Biraz hızlanıyoruz.
Hanımı için kahvaltı yapıyor mu? Hiç
Dedik abi.
Sağa doğru gidiyoruz.
Sercan da hiçbir şey sormuyor ya.
Demet Hanım burayı çok kullanıyor. Sabah kahvaltılarda, öğle yemeklerinde, <laughs> akşam yemeklerinde.
Yemek yapar mı?
Yemek yapar. Çok güzel etli bir mısırlı etimiz var, kremalı, bayılırım. Yani flört zamanımızda çok yedik. Şimdi hafta sonları yapıyor.
Tavlayana kadar et yaptım adam işte, onu söylemeye çalışıyor.
Zeli ablamız izinde olduğunda yapıyor. Zeli ablamız
Ve muhabirimiz Sercan, Demet Akalın'ın yağlarını eriten o soruyu soruyor.
Mutfağa girdiğin zaman aşçılık hünerlerin var mıdır?
Oo.
var. Yumurta kırarım. Çok iyi yumurta kırarım. Yumurta mı iyi değil mi Zeli abla?
Evet, çok iyidir.
Sor.
Ne yalancısınız siz var ya.
Yumurtayı çok iyi kırarım. Öğrencilikten kalma tek hünerim de çok iyi yumurta kırarım.
En son sabah kahvaltısını ne zaman hazırladınız?
1-2 yıl oldu ya.
Zeliha abla sen anlat. Demet Akalın nasıldır mutfakta?
Balık yapar, ne bileyim körül tavuk yapar, güzel kremalı makarnalar yapar.
Demet Akalın canlı yayınına devam etsin. Biz Okan Kurt'la hem kaynatalım hem de şu güzel eve bir göz atalım. Demet Akalın'la Okan Kurt evlerinde güzel kızları Hira için de bir köşe hazırlamış.
Burası İran'ın köşesi.
Abi burası.
Her gün oynuyorlar burada. Yani burada sabit oynadıkları bir oyun var. Aile var burada.
Farkındaysanız ev müze gibi derli toplu. Renklerse özenle seçilmiş. Mesela salon aynalı dekorasyon sayesinde olduğundan da büyük gösterilmiş. Açık renk yemek masası takımı yeşil ve sarı tonlarındaki koltuklar ve yastıklarla canlandırılmış. Mutfaktaysa ocağın üzeri tencere dolu. Belli ki akşam yemekleri erkenden yapılıp hazırlanıyor. Buzdolabının üzerinde ise gezip tozmayı seven Demet Akalın'ın gittiği şehirlerden hatıra magnetler var. Mini bir hatıra köşesi gibi.
Hera her gece düzenli olarak kızımla beraber uyutuyoruz. Torunumuz Hera.
Demet Akalın'ın gerçeğini aratmayan 10 bin liralık oyuncak bebeğini hatırlıyor musunuz?
Adı ne olacak peki? Ben mi? Aa, ben bunun adını şey koyacağım. Burcu.
Okan Kurt torunum diyor bu yükte hafif pahada ağır oyuncağa.
Şu an uyku saatinde.
Düzenli olarak.
Canım benim, canım canım.
Ces Bey'den hemen canlı mı dedi?
Ces, altınını al gel, bekliyoruz.
Demet Akalın hemen giriyor araya. Biz mutfağa doğru yol alırken geliyor kinayeli bir soru.
Sercan bir sorsana, hiç mutfağa giriyor mu, hanımı için kahvaltı yapıyor mu?
Evet. Biraz hızlanıyoruz.
Hiç
Geldik abi.
Sağa doğru gidiyoruz.
Sercan da hiçbir şey sormuyor ya.
Demet Hanım burayı çok kullanıyor.
Hı hı.
Sabah kahvaltılarda, öğle yemeklerinde, <laughs> akşam yemeklerinde.
Yemek yapar mı?
Yemek yapar. Çok güzel etli bir mısırlı etimiz var, kremalı, bayılırım. Yani flört zamanımızda çok yedik. Şimdi hafta sonları yapıyor.
Tavlaya kadar et yaptım adamı işte, onu söylemeye çalışıyor Cem.
Zeli ablamız izinde olduğunda yapıyor. Zeli ablamız
Ve muhabirimiz Sercan, Demet Akalın'ın yağlarını eriten o soruyu soruyor.
Mutfağa girdiğin zaman aşçılık hünerlerin var mıdır?
Oo.
var. Yumurta kırarım. Çok iyi yumurta kırarım. Yumurta mı iyi değil mi Zeli abla?
Evet evet, çok iyidir.
Sor.
Ne yalancısınız siz var ya.
Yumurtayı çok iyi kırarım. Öğrencilikten kalma tek hünerim de çok iyi yumurta kırarım.
En son sabah kahvaltısını ne zaman hazırladınız?
1-2 yıl oldu ya.
Zeliha abla sen anlat. Demet Akalın nasıldır mutfakta?
Balık yapar. Ne bileyim körül tavuk yapar. Güzel kremalı makarnalar yapar. Soslu domatesli soslu makarnalar yapar.
Demet Akalın canlı yayınına devam etsin. Biz Okan Kurt'la hem kaynatalım hem de şu güzel eve bir göz atalım. Demet Akalın'la Okan Kurt evlerinde güzel kızları Hira için de bir köşe hazırlamış.
Burası İran'ın köşesi.
Var burası.
Her gün oynuyorlar burada. Yani burada sabit oynadıkları bir oyun var. Aile var burada.
Farkındaysanız ev müze gibi derli toplu. Renklerse özenle seçilmiş. Mesela salon aynalı dekorasyon sayesinde olduğundan da büyük gösterilmiş. Açık renk yemek masası takımı yeşil ve sarı tonlarındaki koltuklar ve yastıklarla canlandırılmış. Mutfaktaysa ocağın üzeri tencere dolu. Belli ki akşam yemekleri erkenden yapılıp hazırlanıyor. Buzdolabının üzerinde ise gezip tozmayı seven Demet Akalın'ın gittiği şehirlerden hatıra magnetler var. Mini bir hatıra köşesi.